Java ile nesne merkezli ve fonksiyonel programlama eğitimimizin 8. bölümündeyiz arkadaşlar. Fonksiyonel programlamaya giriş. Aslında birkaç tane bölümümüz olacak bundan sonra fonksiyonel programlama ilgili, functional programming ile ilgili. Bu biraz daha kavramsal ve Java dışındaki dillerden örneklerle biraz daha olayı anlamaya yönelik, bu paradigmayı anlamaya yönelik bir bölüm olacak. Neler var? Functional Programming'in tarihi, temel kavramları, lambda ifadeleri, yüksek seviyeli fonksiyonlar, higher order functions. Sonra fonksiyonel programlama nedir? Bundan bahsedeceğiz. Dolayısıyla değişmezlik, tamam mı? Immutability, pure function'lar, işte functions as first class citizen denen birinci sınıf vatandaş olarak fonksiyonlar. Ondan sonra farklı dillerde functional programming, Groovy, Python ve C Sharp'tan örnekler vereceğim size. Burası dediğim gibi kavramsal bir giriş çünkü functional programming ayrı bir paradigma. Farklı programlama paradigmaları var. Yani aynı problemi çözmeye yönelik çok farklı yaklaşımlar. Biz temelde Java'da şu ana kadar işte procedural ya da imperative denen bir programlama paradigmasıyla başladık. Sonra object oriented'la birlikte devam ettik ve ikisini birlikte kullanıyoruz. Dolayısıyla şimdi buna üçüncü bir paradigmayı ekleyeceğiz. Functional programming. Bir de bunun dışında tipik olarak aslında logical paradigma vardır. Mantıksal paradigma vardır. Onun da dilleri vardır kendine özgü ve aynı problemleri her paradigma farklı farklı çözmeye çalışır. Hani Java tarafını düşünürsek aslında prosedürel ya da işte imperative dediğimiz yordamsal, yukarıdan aşağıya akarak bir problemi çözmeye çalışmak, yani makinaya komutlar vererek bir problemi çözmeye çalışmak en temel bilindik paradigma. Fortran bununla başlatmıştı programlama yüksek seviyeli dil kavramını. Ondan sonra işte object-oriented diller geldi. Nesne merkezi dillerde biz emirleri makineye değil nesnelere veririz. Dolayısıyla nesneler çok çok daha soyut yapılar olarak makinadan ziyade nesneler üzerinden düşünmemizi sağlar. Burada ise biraz daha farklı nesneler yerine aslında pure function'lardan bahsedeceğiz. Metot falan demiyorum. Çünkü burada kavramsal olarak metottan farklı bir yapı var. Mekanik olarak da metottan farklı bir yapı var. Pure function'lar, saf fonksiyonlar ve bu paradigmanın da kendine göre işte değişmezlik, fonksiyonların parametre olarak birbirine geçilmesi gibisinden arkadaşlar özellikleri var. Şimdi tarih ve temel kavramlardan başlayalım.